Saf maddenin hal değişim grafiklerini inceleyeceğimiz bölüme geldik. Fizikte de bunu belki biliyorsun ama orada hesaplamalarını gördüm. Biz burada niteliksel olarak yorumlayacağız hal değişimlerini. Öncelikle hal değişimleri ne demek? Basınç ve sıcaklığa bağlı olarak maddenin fiziksel halinin değişimi demektir. Sen bunları zaten ortaokuldan beri biliyorsun. Katıdan sıvıya, sıvıdan gaza geçişler var. Bu yönde sıcaklık mutlaka artacaktır ve enerji de artacaktır. Katıdan sıvıya geçişin adı erime, sıvının gaza geçişi buharlaşma, sıvının katıya geçişi donma, gazın sıvıya geçişi yoğuşma, katının sıvılaşmadan direkt gaz fazına geçmesi süblimleşme, gazın direkt katılaşmasına ise geri süblimleşme, eğer bu su ise karağılaşma ismini veriyoruz. Hal değişiminin kimyasal değil fiziksel bir olay olduğu unutulmamalı. Hal değişimi sırasında maddenin kimyasal yapısı değişmiyor. Saf maddelerin ısınma ve soğuma grafiklerine bakarsak ısınma grafiğini anlamamız yeterli aslında. Isınma grafiğine baktığımızda saf bir katı ısıtıldığında öncelikle katı ısınır. Birinci bölge. Daha sonra katı erimeye başlar. Erirken katı ve sıvıyı aynı anda göreceğimiz heterojen bir karışım elde ederiz. Sonra madde tamamen sıvı hale geçtikten sonra kaynama sıcaklığına kadar ısıtırız maddeyi. Bu süre zarfında maddenin hem sıcaklığı artar hem kinetik enerjisi artar. Ama potansiyel enerjisi sabit kalır. Dördüncü bölüme geldiğimizde, yani kaynama sıcaklığına geldiğimizde ise madde hızlıca kaynamaya başlar. Yani böyle buharlaşmaya başlar. Hızlı buharlaşmadır o. Ve maddenin hem sıvı fazını hem buhar fazını yoğun bir şekilde aynı anda görürüz. Heterojen bir yine karışımdır burası. Burada ise maddenin sıcaklığı sabit kalır kaynama süresince. Tüm madde sıvı halden gaz hale geçinceye kadar sıcaklık sabit kalır. Ve burada kinetik enerji artmaz. Daha sonra madde tamamen gaz haline geldiğinde ise ısıtmaya devam edersek gaz ısıtma işlemine devam etmiş oluruz ve sıcaklık artar. Bu işlemi daha da ileriye götürürsek birazdan göreceğimiz plazma hale ulaşmaya başlarız. Daha yüksek sıcaklıktaki gaz molekülleri plazmaya doğru dönüşürler. Ama bizi ilgilendiren kısım katı sıvı gazın buradaki hal değişim grafikleri. Burada dediğimiz gibi madde katı halden sıvı hale, sıvı halden de gaz hale geçişini burada görüyoruz. Bölgelere ayrıldığında burada 1, 3 ve 5. bölgeye dikkatini çekeceğim. 1, 3 ve 5. bölgeye baktığımızda sıcaklığın arttığı bölgeler, yani madde ya katı ya sıvı ya da tamamen gaz fazında. Dolayısıyla katının sıcaklığı artıyor, sıvının sıcaklığı artıyor, gazın sıcaklığı artıyor diyoruz. Kinetik enerji artar, kinetik enerji artar, kinetik enerji artar diyoruz. Çünkü sıcaklık artıyor. Her üçünde de madde homojen görünümdür diyeceğiz. İkinci ve dördüncü bölgeye geldiğimizde ise, yani maddenin hal değiştirdiği yerlere geldiğimizde, şu bölgelere geldiğimizde ise buralarda heterojen bir görünüm var. Çünkü hem katı sıvı ya da hem de sıvı gaz aynı anda görünüyor. İkinci bölgede mesela erime olayı gerçekleşir. Dördüncü bölgede kaynama olayı. Sıcaklık sabit olan kinetik enerji sabittir. Burada da sabittir.
Madde heterojen görünümlüdür, madde heterojen görünümlüdür diyeceğiz. Yani aslında bölgelerin özellikleri aynıdır. Sadece bunları bilmemiz yeterli. Burada tekrardan söyleyeyim. Sıcaklığın arttığı bölgelerde kinetik enerji artarken potansiyel enerji sabittir. Şöyle söyleyeyim bak, kinetik enerji artar, potansiyel enerji sabittir. Buralarda ise 2 ve 4'te ise kinetik enerji sabit çünkü sıcaklık sabit ama burada da potansiyel enerji artıyor. Yani ne demek o? Maddedeki düzensizlik artıyor, tanecikler arası boşluk artıyor. O yüzden verilen enerji potansiyel enerjinin artırılmasına kullanılıyor. Diğer yerlerde 1, 3 ve 5. bölgelerde ise verilen enerji sıcaklığı artırdığından kinetik enerjinin artırılmasında işe yarıyor. Soğuma grafiği de bunun tam tersi. Burada da tamamen işte gazdan sıvıya doğru geçiş yoğuşma noktası tamamen sıvı hale geldi. Sıvıdan da tekrar soğutmaya devam ederken donma noktasına doğru geliyorum ve madde tamamen donuncaya kadar da donma noktası devam ediyor aynı sıcaklıkta ve madde tamamen katılaşıyor ve katıyı da daha sonra soğutabiliyorum. Aynı şeyleri burada da söyleyeceğiz ama burada tabii kinetik enerji artar yerine kinetik enerji azalır diyeceğiz. İşte 1, 3 ve 5. bölgelere bakarsak gazın sıcaklığı azalır, sıvının sıcaklığı azalır, katının sıcaklığı azalır, kinetik enerji azalır ve madde homojen görünümlüdür. Hal değişim noktalarına baktığımızda yoğuşma olayıyla donma olayları gerçekleştiğini görüyoruz ve sıcaklık sabit olduğundan kinetik enerjiler sabit ama heterojen bir görünüm yine burada da söz konusudur diyeceğiz. İkinci ve dördüncü bölgelerde ise maddenin potansiyel enerjisinin azalacağını söylemek mümkün soğuma grafiklerinde. Bir atmosfer dış basınçta saf katın ısıtılmasına ait bir grafik verilmiş. Bakalım maddenin erime noktası baktığımda katı şuraya geldi. Eridiği nokta burası değil mi? O zaman burası 110 derece Celsius'tur. Maddenin kaynama noktasına bakarsak 140 derece Celsius olduğunu burada görüyoruz. Maddenin erime süresine bakarsak 10. dakikada erime başladı. 25. dakikaya kadar sürdü. O zaman buradaki erime süresi 15 dakikadır diyebiliriz. Maddenin kaynama süresine geldiğimizde 4. bölgeye bakalım. 35. dakikada başlayıp 45. dakikada bitiyor. Yani burada 10 dakikalık bir süre var. Madde ikinci bölgede madde heterojen görünüm sergiler. Çünkü burada hem katı hem sıvı aynı anda bulunur. Madde 3. bölgeye baktığımızda burada sıvı halde olduğunu görürüz tamamen. Madde 4. bölgedeyken 4. bölgede hem sıvı hem gaz halindedir. Dolayısıyla sıvı artı gaz halinde diyeceğim. 1, 3 ve 5. bölgelerde maddelerin kinetik enerjisi artacaktır. 35 ve 45. dakikalar arasında maddenin sıvı buhar basıncı 35. ve 45. dakikalarda maddenin buhar basıncı, bak dış basınç 1 atmosfer ya, kaynama sırasında dış basınç eşit olacağız. Dolayısıyla buhar basıncı 1 atmosferdir diyebiliriz. Saf maddelerin hal değişim grafiklerinin yorumlanması bu şekilde. Dediğim gibi burada bir hesap yapmıyoruz. Sadece grafik yorumu yapıyoruz. Umarım anlamışsındır. Şimdi maddenin dördüncü hali olan plazma hali var. O kısımda tekrar görüşmek üzere.